Nasıl atmıyorum yarram? Ben böyle ormanın amına koyayım.
Gank atan ki. Gank atarsam olmuyor.
<laughs> Ne yarram aldın onu? Ormanın ne iş görevi var? Ben onu tutturamayacağım biliyor musun?
Bu Lab ne açmış? Gelsem alır mıyız? E açtıysa sıkıntı ya kaç.
Q ile E açtı.
Buraya geldiler. İlk konu da aldım. 70 canı var. Reza buraya gel, Reza buraya gel, buraya gel.
Ya para ne diyorsun abi sen?
Lan buraya gel, öleceğim. Gel gel gel, free kill, free kill, free kill.
Oldu.
Bak gerizekalı gel, free kill. Ayla led alıyor mal. Ana free kill'i bıraktı. Reza niye öyle bir şey yaptın abi?
Oo. Niye öyle oldu?
Kanka niye böyle yapıyorsun? Gelsene oğlum, gelseydin ölmeyecektim. Ya ben senin ormanına dönüyorum bu arada, geçmiş olsun.
Ben neredeydim?
Ben şimdi gösteririm. Ben şimdi sana gösteririm.
Ya? Daha zor. Hadi.
O zaman sıçtım, senin haberin yok.
<laughs> Ne ya abi?
Yok bir şey yok, devam et.
Oo, neler diyor yayında? Eyvah.
Kerem yayınını.
Bu nasıl yayıncı beyler? Görün. Geliyorum abi Yasuo'ya.
Hiçbir yere gelme oğlum.
Beni görüyor mu acaba?
Ben düşman edindin az önce. Haberin yok lan.
Görüyor beni galiba. Totem attım buraya.
Kanka gelmesene.
Kha'Zix topta. Ya abi ölmedi lan.
Atlayacak bana ya. Atlar mı sence? Atlamaz değil mi?
Atlamaz atlamaz.
Atlayamaz.
İzin vermedim abi ben ona. Adam benim Blue'yu da almamış. Kendi Blue'su da gitti. Engelli. Adam çok geri kaldı ya şu an.
İşte maç başında ghostlasaydı bana. Aha.
Şeyin dikkat et, adam şu an kendi mavisinde.
Mavisini döndüm o yüzden. Direkt gelebilir genge. Buraya almış mı acaba? Almamış. Bunu da ben alıyorum.
Vay ananı sikeyim ya. Ulti W'sunu unuttum.
Adam ghost falan açıyor. Ne yapıyor lan o?
Tattı lan. Hayır.
Hadi abi. Aa değmedi. Ha, ölüyor.
Öldüm, ben öldüm.
Ölecek.
Öldü mü?
Geliyorum sana.
Hı, adam ya.
Tuttum. Tuttum.
Bana dönecek o, bana dönecek hop. Gördün mü nasıl oyaladım ama.
Abi nasıl tuttum?
Adam ya tam zamanında geldi bak, görüyor musun?
Adam oraya ne sinir olmuştu.
Var ya o götünü sıkmıştır. Harbiden bak.
<laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi. Klavyeye falan vurmuştur kesin. Kurçukları alalım abi. Bir yardım var mı?
Ha, base atacağım ya işte.
Heimer'a bir geleyim de bir.
Gelme abi sen bana. Sen düşman edindin oğlum, haberin yok la senin.
Bir yardım lazım gibi sana ha? Lazım mı? Görüyor mu acaba beni? Görüyor ya. Ne soru işareti attın abi? Milyonlarını alırım bak.
Sen hiçbir şey alamam lan. Oğlum sesim gitmiyor ki amına koy. Alo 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 alo. Ses gitmiyor ki amına koyayım. Sen gelme abi, sen düşman edindin amına koyayım.
Sesi de gelmiyor ki.
Şimdi geliyor ses.
Bunun PC'ye bir şeyler olmuş ya. Aa kurçuk alıyor. Kurçuk alıyor abi.
Şeyleri alıyor bak, kuçukları alıyor.
Yardım edin de aldım ya.
Ha, ışınlanın şeyi değişmiş lan.
Heimer. Abi yardım et de aldırma ev. O adam zaten hareket... Abi bu beni duymuyor mu?
SS atıyorum artık. Bak.
Biliyorum. Alırız. Ama arkaya atlamasın. Arkaya mı at? Yok. Tuttur onu. Tüh.
Abi siz düşman edindiniz, haberiniz yok la.
Bu adama söylüyor söylüyoruz. Mid de bekliyor. Biz de böyle yapacağız abi bundan sonra. Bundan sonra böyle. Oo, öldün galiba abi. Büyük ihtimalle ejdere gidecek. Bir tur bir item alayım da.
Alo ab ab ab. Sesim sonuna gidiyor amına koyayım size. Abi sen daha yeni benim bir de gelmedin ya yardım oyunun başında. Sen düşman edindin, haberin yok senin.
Ağlamayacaksın abi.
Yok abi, bundan sonra sana yardım yok.
Galiba ağlama yok yani abi. Haberin olsun da yani. Ben gank atmayan birisiyim, haberin olsun.
Yok abi, sen orada gelmedin beni öldürttün ya, bitti orada. Ananı sikeyim ya.
Kime öldün?
Tam geç.
Kha'Zix sana geliyor. Yorick abi kaç.
Amına koyayım Yörük var ya, çok güçlü bir çar amına koyayım. Kerem amele girmiştik.
Öldüm ama. Öldürdüm lan.
Öldü. Aha sıçramışlar atıyor, öldü.
Öldü öldü.
<laughs> Adam var ya delileniyor şu an abi.
Yasuo'ya gank yok abi. Bundan sonra böyle.
Bak abi zaten sen gelme.
Ölmedikçe bir şey yapamıyor.
Bundan sonra beraber. Hayır.
Sen zaten düşman edindin, haberin yok senin.
Az ya gelsin abi. Sıkıntı yok.
Sen geldin orada beni öldürttün ya. Bitti orada.
Yok abi, bundan sonra böyle. Şu bot lane'e bir kill aldıralım.
Bot amına kodumun. Kanka sana geliyor, haberin olsun. Ya da kurtçukları almaya gidiyor.
Bana mı?
Evet.
Kurtçukları büyük ihtimalle ya. Kurtçuk avcısı o.
Çocuklar büyük ihtimal gitti şu an zaten. Ağlıyordur.
Evet, totem atıyorsunuz abi. Ne bir şey yapıyorsunuz abi.
Abi yok sen bana çok oyun başında çok toksik dedin bana. Geldin beni öldürttün abi. Niye öldürttün sen beni?
Bundan sonra ben işine geliyorsun. Oho. Yasuo mesela şu an. Oho. Yasuo'ya bak. Kurtçuk kontrol. Son kurtçuktayken aldırmadım yine.
Yasuo size geliyor.
<laughs> Sıçramışlar diye.
Yasuo geldi, Yasuo geldi, Yasuo geldi.
Tamam. Öldüm. Yapacak bir şey yok. Sıçrat.
Abi dön buraya dön. Dön aldık, dön aldık, dön aldık.
Bir şeyim yok.
Aa. Anayı sikeyim.
Öldün mü?
Ya ölmedim.
Ne ölecek abi? O kadar kötü mü yani?
Tamam geldim ben sana.
Oo, kill verdi.
Oğlum ah be.
Olmaz, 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 olmaz.
Ha, bok yoluna gittik.
Kill niye verdin abi?
Tank var mı abi karşıda? Tank yok. Tamam.
Ben varım.
Sen toksiksin ya. Ben ağzına sıçayım ya. Ya bittin ama ha. Senin ormanına döneceğim. Senin ormanına döneceğim oğlum ben seni bekle.
Ben neyim ya böyle? Ben efsane bir jungle'ım ya.
<laughs> Bir kere bile gelmedin. Karşı ormana bir tane şeyden bir tane çıkmadı.
Ya ben Yasuo'ya niye geleyim ben?
Ya sonra neye mi geleyim? Oyun başına gittin adama kill aldırttın.
<laughs> Aldırttım. Oo.
Ulan gerizekalı adama şurada 10 kere SS attım. Dedim ki gel. Gittin orada kırmızı kestin. Kırmızının canı full. Gelsen.
Sessiz gelmiyor ki. Oyunda
Ya siktir git orada sol üstten görüyordum ben. Bana cevap veriyorsun. Soruma cevap veriyordun. Diyor sesin gelmiyor. Yalan mı sikeyim? Dalga geçtim benden.
gelmiyor.
Dedin ki nereye geleceğim ben?
Oyun başında gank istiyorsun abi sen yani kırmızı yanmamışım bir şey yapmamış.
Yarram işi ne?
Öyle.
Şey yok burada, Vlad yok.
Ben burada da yok gibi gördüm ben.
Ben orman dönüyorum.
Hayli orman dönüyor amına koyayım. Hayli orman <laughs> dönüyor oyun başından beri.
Abi ben
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
geldim. Ha bir tane daha stun atayım sana. İster misin?
Hadi tamam. Bak işte bak bu orman dediğim budur. Tamam yapma lütfen rica ediyorum yapma. Yapma işte ya.
Ne abi? Beraber oynuyoruz. Ha, geldi.
Oğlum yardım. Aha.
Geldi geldi. Geldi.
GG. Easy win, easy win, easy win, easy win. Şu